Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba çocuklar. Ders izleyine hoş geldiniz. Bugün M sesi okuma metni çalışması yapıyoruz. Hazırsak başlayalım. Mine al. Mine al. Mine al. Melek ekmek al. Melek ekmek al. Melek ekmek al. Anne limon alma. Anne limon alma. Anne limon alma. Emel o lila kalemi al. Emel o lila kalemi al. Emel o lila kalemi al. Nalan kelime ekle. Nalan kelime ekle. Nalan kelime ekle. Evet çocuklar, bugün M sesiyle ilgili okuma metni çalışması yaptık. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.